Merhaba sevgili Leyla'nın Mutfağı takipçileri. Bu hafta sonu havamız çok sıcak. Antalya söylememe gerek yok ama havalar nasıl olursa olsun çok eskiden bir sunucu vardı. Sizin havanız güzel olsun. Çok güzel caz müziği eşliğinde mis gibi gül kokuları içerisinde size bugün semizotu salatası tarifi vereceğim. Yani genelde semizotunu doğra, bas üstüne sarımsaklı yoğurdu, üstüne yağı, işte size salata. Bugün ben değişik bir salata yapacağım. Evet, bir bağ salatamız, bir bağ semizotumuz güzelce doğradık. İrice bir domatesimiz rendeledik. Artık yerli domatesler çıktı. Pembe domates, kırmızı nasıl istiyorsak. Ev yapımı elma sirkem olduğu için ben onu kullanıyorum. Limonumuz var, ezilmiş sarımsağımız, tuzumuz, zeytinyağımız, cevizimiz. Bu arada kendimiz yapıyoruz diyoruz ama arkadaşlar ben bir yandan yapmaya da başlıyorum. Hemen sosumuzu hazırlayacağız. Evdeki yapımlar iddiayla söylüyoruz ya, hep organik, organik, probiyotik. Benim arkadaşım var, gıda mühendisi kendisi. Instagram'da da çok güzel bir sayfası var. Linkini aşağı koyarım. Neşeli Flora. Takip etmenizi önerim. Ev yapımı sirkeler. Hatta en son yaptığı ananas sirkesi, kıvas, elma sirkesi, turşuları, yani hepsi birbirinden güzel. Geçenlerde telefonla konuşurken bizim evlerde yani aç karnına sirkeli su içtiğimizi, bunun işte iç organları ve sistemi çalıştırdığını, kendisi tabii ki saygı duyuyorum, gıda mühendisi olduğu için dedi ki sevgili arkadaşım yanlış yapıyorsun. Ne kadar probiyotik olduğunu savunsak da sonuçta bu bir sirke ve vücudumuza aç karnına bu tarz asitler ne kadar yararlı da olsa almamalıyız. Ve şunu öğrendim. İşte benim yaptığım uygulama şuydu sevgili arkadaşlarım. Anasını saklıyorum ben sirkeler mayalanınca. O anayı bir dahaki sirke yapımında kullanıyordum. Yaşam çiçeğimi göstermeden edemeyeceğim. O da burada şifalanması için. Evet, biz de öyle yapmıyoruz. Bizimki tamamen organik oluşturulmuş ve turşumuzu, sirkelerimizi kısa sürede yeme aşamasına getiren tamamen organik, hiçbir şekilde zararı olmayan, tamamen sağlıklı ortamlarda sirkelerimizi, turşularımızı yapıyoruz. Ve araştırdım, evet, burada soru işaretleri kalmıştı aklımda. Arkadaşımın tabii bilgisine hürmetim sonsuz. Ve çok ilgimi çekti. Böyle anneden babadan kalma işte eski usul bir güzel efendim, yok mayalanıyor, yok şöyle yapıyoruz. Öyle değilmiş arkadaşlar. Sizin de araştırmanızı tavsiye ediyorum.
Kendi Instagram adresini de bırakacağım. Takibe alırsanız çok sağlıklı ürünleri var Antalya içinde. Tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, salatamız bu hemen yapılıp yenecek bir salatadır. İçinde çünkü kuvvetli asit var, sirke var, limon var. Hemen bu şekilde salatamızı oluşturduk. Servis tabağımıza alıyoruz. Bu benim yazın vazgeçilmezimdir. Zaten semizotunu çok severim. Hem yemeğini, çünkü içinde C vitamini çok yüksek oranda var. Artık biz belli yaştaki menopoz dönemini geçiren kadınlardaki eksilmeler, osteoporoz biliyorsunuz yoğun bir şekilde eksiliyor ve eklemlerimizin içerisindeki o kıkırdaklar artık elastikiyetini kaybediyor. Semizotu gibi, yeşil biber gibi, bamya gibi bunlarla daha doğal beslenip sağlığımızı biraz daha ya da bu başımıza gelecek olanları biraz daha geciktirebiliriz sevgili arkadaşlarım. Ve cevizimiz. Eğer narınız varsa dip frizinizde, benim yoktu. O da çok yakışıyor. Semizotu yaz kış olan bir sebze. Hatta nasıl söyleyeyim, benim ailemin bahçeli evi var. Öyle bir şey ki özellikle ekip, yani tohumu var, atayım büyüsün gibi bir çabaya da gerek yok. Onların her sene bahçeye attırdıkları gübreyle birlikte gelip ve sabahları kalktığımda tazecik beni karşılayan domates çizilerinin içinde, patlıcan çizilerinin içinde mis gibi kahvaltılıkları toplarken vazgeçemediğim ve masaya nane, maydanoz, semizotu kolayca bulabiliyoruz. Pazarlarımızda çokça satılıyor. 1 lira, 1,5 lira sevgili arkadaşlar. Mutfağınıza alın ve bolca tüketin diyorum. Ve cevizlerimizi de yaptık. Evet. Muhteşem. İnanın gerçekten tadı tuzu çok güzel. Bakın şurada sosunu zaten görüyorsunuz. Hemen sosu karıştı ve saldı. Tadını söylememe gerek yok, muhteşem. Deneyin lütfen ve bildirileri bana gönderin. Takibe alıyorsunuz, zilleri açıyorsunuz, yorumlarınızı bekliyorum ve tariflerinizi de bekliyorum. Hoşça kalın diyorum. Müziksiz ve sevgisiz kalmayın diyorum.